Şuna bakar mısınız? Ne zamandır diyorum ki gidip de bir diş macunu, ay diş macunu, yani diş fırçası alayım. Gidip de almıyorum ya. Benim üşengeçlik. O kadar çıkıyorum dışarı ama hiç almıyorum. Hiç almak aklıma dahi. Şimdi geri koy. Bu arada bu diş fırçasını gittiğim bir tatilde yanıma diş fırçası almayı unutmuştum ve orada marketten en dandik şeyi, en ucuz şeyi alıp gelmiştim ve bu o. Bu o. Yani ve çok kötü. Bu aşırı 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 kalitesiz. Aşırı kalitesiz bir ağız bakım suyu. Ama ben çok seviyorum. Kesinlikle önermem ama ben çok <laughs> seviyorum. Yani hem ferahlığı gerçekten çok uzun süre kalıyor. Neredeydi? A yüz birde satılıyordu sanırım. Hem çok ucuz, hem ferahlığı çok uzun süre kalıyor, hem de güzel. Ama önermem. <laughs> Çünkü büyük ihtimalle kalitesiz ki zaten kalitesiz. Şu an yanıyorum. Ben şöyle bir şey almıştım. Hatta dur şunları da getireyim. Ixon diye mi okunuyor bilmiyorum. Bunu nereden almıştım ben? Proxy'nin sayfasından bunu almıştım. Ne diyor? Temizleme yağı, temizleme jeli, temizleme suyu etkisi. on beş çeşit amino asit ve on bir çeşit bir bir şey bir şey. Kusursuz cilt bakımı diyor. Bu e, temizleme yağı, temizleme jeli falan diye geçiyor ama benim cildimi çok yağlandırıyor. Çok çok yağlandırdı yani. O yüzden çok memnun kaldığımı söyleyeyim. Bilmiyorum yani çok nadir kullanıyorum. Bugün bunu kullanacağım. Üzerine şu kırmızı Çok pahalı olan ve asla bitmesin diye uğraştığım kırmızı peelingi kullanacağım. Bugün böyle. Üzerine bu biraz e, asit olduğu için, ağır olduğu için yağlanmasını sorun etmedim. Üzerine bunu kullanacağım. Bu ne? <laughs> Bu ne? Asla bilmiyorum. Ya biliyorum ama unutuyorum. Büyümüş gözenek görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Cilt tonu eşitsizliklerini dengeler ve cilt dokusunu cilt dokusu oluşumunu yumuşatır. Cilt bariyerini nemlendirir ve cildin canlı bir görünüm kazanmasına yardımcı olur diyor. Ee, bunu sanırım cildi, ciltteki nemi daha tutu, cildin nemi daha iyi tutmasını sağlıyor diye hatırlıyorum. O etkisi vardı. Ondan sonra da zaten şey yapacağım. Bu kremi süreceğim. Bu krem de aşırı kaliteli bir krem değil ama benim cildime çok güzel geliyor. Pürüzsüzleştiriyor. Birçok krem denedim. Pahalı markaları da denedim ama benim cildim sivilceye yatkın. Bu hiçbir şekilde sivilce çıkartmıyor ve sivilcelerimi kurutuyor aksine ve gözenek görünümünü de çok azalttığını düşünüyorum. O yüzden çok seviyorum. Ama sağlıklı mı değil mi? Bir şey diyemem. Şarj bitmiş. İnanmıyorum. Neyse elimle yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Sanki ne? Sanki ne? Sanki hiç elimizde yapmadık. Mikrop yuvası mı? Yok. Gayet de güzel. Bu arada elimde dokuz üç sekiz yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. dokuz üç sekiz e, aşk, mutluluk ve neydi? Aşk, aşk, mutluluk ve neşe miydi? Hatırlamıyorum. Aşk, mutluluk bir de bir şey. E, hayatını çekme frekansı mı neymiş? Frekansı. E, gördüm. Karşıma çıktı tamamen şans eseri. Dedim ki ben bunu yazayım. Ben bu arada buna inanıyorum gerçekten. Sayıların bir enerjisi olduğuna ve hayatını çektiğine inanıyorum kesinlikle. O yüzden çok fazla kullanmıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bir dövme yaptırdın diyelim vücudunda bir yere. O dövmenin enerjisini gerçekten taşıdığını düşünüyorum ve hayatına yön verdiğini düşünüyorum. O yüzden vücudunuzda yaptığınız dövmeler hayatınızda bence çok etkili. Çoğu dövme yaptıran kişiler dövmesini yaptırdıktan sonra hayatında daha farklı şeyler olduğunu, daha farklı şeyler yaşadığını ya da farkındalıklar yaşadığını söylüyorlar. Ben o yüzden inanıyorum.
Ve bir dövme yaptırmadan önce onun geçici bir şekilde dövmesini vücudunuzda deneyip onun enerjisinin size iyi mi geldiğini, kötü mü geldiğini ölçmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela çok iyi bir anlamı var, çok iyi bir enerjisi var o dövmenin o şeklinde diyelim ama e, onun size, sizin üzerinizde iyi bir enerjisi olmayabilir. Mesela benim doğum haritamda Edirne çok iyi bir yer. Doğum haritasına girdim. Nasıl girdim ama? Doğum haritasında Edirne mesela çok iyi bir yer. İzmir oldukça kötü bir yer. Ama tam tersini yaşıyorum. Bunun nedenlerini tam tersini yaşamıyorum da aslında o iyi gelen şeyin benim istemediğim bir şey olduğunu fark ettim. Bu çok farklı bir durum. Bunu ayrıntılı bir şekilde başka bir videoda anlatabilirim. İsterseniz. İstemezseniz anlatmam. İstemezseniz anlatmam tabii ki. Neyse. Yıkayayım artık, yeter. Şimdi saçımı da boyamam lazım ya. Üniversiteye gitmeden nasıl beyazladım ama. Gerçekten şaka gibiyim. Şaka gibi. Neyse. Bunu böyle kullandık. Bunun şurasını takayım akmasın. Dediğim gibi o dövme şeyine inanıyorum, o yüzden. Neyse. Silinmiş. dokuz yüz sekiz yazıyordu ama silinmiş. Yapalım bakalım. Bu arada yüzümde aktif bir hmm, yara var. Onları yoldum biraz salak olduğum için. Umarım bir zarar olmaz. Deneyerek göreceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yapmasam ya. Çünkü yara, yara yani. Çok az yapacağım. Çünkü yara var. Sıkıntı K oluşturmasın diyecektim, çok yandı. Gerçekten yakıyor. Felaket yakıyor. Neden acaba?
Yanıyorum. Sanki hiç yokmuş gibi ama var. Bak. Kesin, kesinlikle yüzüm çok kızaracak. Çok kızaracağım. Hissediyorum. İşte belki daha kısa sürede yıkarım. Ne yapalım, on dakika muhteşem yüzyıl izleyeyim.
Getirdim. Ver Sümbül. Çıban küçülmüş. Tahmin ettiğim gibi mühim bir şey değilmiş.
Şükürler olsun.
Uzun sürmez Sümbül Ağa.
Sultan. Şimdi zihnimi yoran yalnızca bir mevzu kaldı.
Hürrem ölüyor. Hastaymış.
Şehzadelerim. Onların arasındaki husumete son verirsem buradan huzur içinde ayrılacağım.
Lala Mustafa Bey.
Halime kadın, Hürrem Sultanımızın hastalığı nedir? Kötü bir şey yoktur inşallah.
Sultanımız gayet iyi. Vücudunda bir çıban çıktı. Alel amansız bir hastalığa yakalanmış. Çok vakti yok.
Yanına domates. Şöyle iki tane bunları alırken, şunları alırken yanında bunları hediye olarak yollamışlardı. Sağ olsunlar. Bu bunlar aynı mı ya? Aynı. Bunları çok uzun süredir tutuyordum ben. Çünkü öyle bir takıntım var. Benim böyle şeyleri tutma gibi bir takıntım var. Ama yani ölmüş olmuşa çare yok. Bunları kullanacağım artık. Yeter. Nereye? Şeye mi götüreceğim? Mezara mı götüreceğim bunları? Bu sarı olan e, cilt tonu eşitsizliğini içinmiş. Bu mavi olan da cilt nemini kazanması içinmiş. Benim cildim bu aralar çok fazla nemini kaybetti. O yüzden ben bunu kullanacağım. Bu arada Mihrimah Sultan'ı hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Aşırı şımarık, aşırı böyle değer bilmez, kıymet bilmez bir insan evladı. Gerçi gerçekten nasıl bilmiyorum, dizideki Mihrimah'tan bahsediyorum ama. Sultan olsam ben de öyle olur muydum? Yani sanki hakkı gibi ama yani yine de yine de çirkin. Sultan da olsan şımarık olmayacaksın. Bakalım deneyelim. Bu arada bu ben nem diye anlattım ama bu büyük ihtimalle nemle alakası olmayan bir şey. Unuttum tamamen.
Ha, gözüne görünümü. Cilt ton eşitsizliği. Cilt dokusu.
Şeyle nem, nemle alakası yok. Bu açıldıktan sonra bitmesi lazım sanırım, değil mi? Aşırı sürdüm.
Gerçekten. O kadar sürülmemesi gerektiğine adım kadar eminim. Bakar mısınız? Yıkamış gibi suratımı. Bir şey diyeceğim de. Yani bunun içine bu kadar koyarsanız bunu çöpe gidecek yani. Anladın mı? Bu birden fazla kullanılır mı? Açılıyor sonuçta ve açık kalıyor ağzı. Bence kullanılmamalı. Ama ne yapacağım? Çok kısa bir zaman içinde onu kullanmam lazım. <laughs> Yarın bir daha. Her şeyi yanlış kullanmakta bir numarayım ya gerçekten. Elimin ayarının olmaması. Bunu da komple söktüm. Bari bıraksaydım azıcık. Bir sürü var şu an içinde. Şimdi bunu kullanacağım. Niye odaklamıyor? Papatyalı. Papatya kokusundan bu arada hiç hoşlanmam. Hiç hoşlanmam demeyeyim de hoşlanmıyorum. Yani sevmiyorum. Böyle aman aman bir sevgim yok papatyaya karşı. Bir ara papatya şeyi vardı. Herkes papatya, papatya, papatya. Herkes papatya topluyordu. Papatya üzerine şiirler yazıyorlardı, bir şeyler yapıyorlardı. Ama herkes, herkes yani. Önüne gelen herkes. Herkes hikayeler hep papatyalarla falan. Anlamıyorum. İnsanoğlunu anlamıyorum. Ya bazen gerçekten aklım almıyor. Bu arada bunun içine parmağımızı batırıyoruz ya böyle. Yani ben batırıyorum. Aslında batırılmaması gerekiyormuş ve elimizdeki mikropları aslında kremin içine gidiyormuş. O yüzden aslında öyle yapmamamız gerekiyormuş ama nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Nasıl yapabilirsin başka? Bir iki haftadır böyleyim yani. Söylemek istediğim hiçbir şeyi söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor. Ve boğazım ağrıyor. Böyle hani mesela cümleye başlıyorum, sonunu getiremiyorum. Bir konudan giriyorum, başka bir konudan çıkıyorum falan. Saçma sapan mesaj geldi. Saçma sapan bir dönem benim için. O yüzden salak salak konuşursam kusuruma bakmayın. Konuşamıyorum, az konuşmama sinir olabilirsin. Ses tonum birazcık garip.
Ama yok, bileceğim şey yok gerçekten. Çünkü dönemsel ve benim bazen böyle şeylerim oluyor. Benim boğaz çakramla ilgili sıkıntı var. Ne zaman boğaz çakrası çalışsam geçiyor. Birkaç hafta ya da birkaç gün içinde artık. Ama dinledim de aslında. Çakra çalıştı. Niye düzelmedi anlamadım. Sanırım sıkıntı benimle ilgili. Çakra bahane. Konuşma özürlüsü olunca bu daha da. Bunu bu arada kimse yapmıyormuş. Ben yapıyorum ya. Yalnız olmadığımı söyleyin. Kalan kremleri yediriyorum. Ne var bunda? Ama en son tabii ki de vurdu yedirdikten sonra yüzüme sürmüyorum da yapılmaması gerekiyormuş. Her şey de yasak. Her şey de yasak. Böyle. Biraz sessiz konuşuyorum. Görüyor musunuz? Şaka mı bu? Kocaman. Ve aşağı doğru iniyor. Ben buradan çıkacağım. Cilt şeyim, cilt bakımım böyle. Bu kadardı. Ayda bir kere yapıyorum. Bazen iki ayda bir kere yapıyorum. İhtiyaç olduğunu hissettiğim zaman yapıyorum ya. Ben düzenli yapmıyorum. Belki düzenli yapsam çok güzel olacak ama o azim, o şey bende olmuyor. Kendimde bulamıyorum yani ve devam ettiremiyorum. Üşeniyorum. Ve biraz da böyle hangisini kullanmam gerekiyor, şu an hangisine ihtiyacım var falan filan çözemeyince ben bunun üzerine çok düşünüyorum. Çünkü düşün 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 hiçbir karara varamıyorum ve ya sonuç olarak hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Böyle bir sıkıntı var bende. Bu, ama bu sadece bir bakım için değil. Genel olarak hayatımdaki her şeyde böyle. Mesela K P S S çalışacağım, nereden nasıl başlayacağımı tam olarak bilmediğim için başlayamıyordum falan. Tabii şu anda başladım da. Ama hep böyleyim yani, her konuda kitap okuyacağım. Hangi kitabı okuyacağım karar veremediğim için hep erteliyorum.